Saatlerimiz yediyi dokuz dakika geçiyor. Ankara'dan ambulanslar yola çıktı. altmış bir adetti. Akşam saatlerine kadar konvoy eşliğinde İstanbul'a geldiler. Akşam saatlerinde İstanbul'a oluşan, ulaşan dev konvoy on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerken adeta görsel bir şölen oluşmuş.
altmış bir ambulansla dev konvoy İstanbul'a böyle giriş yaptı. Ankara Akyurt'ta bulunan Sağlık Bakanlığı'na ait depodan saat on dörtte hareket ederek İstanbul'a doğru yola çıkan altmış bir ambulans, akşam saatlerinde Bakırköy yüz on iki Acil Hizmetler Şube Müdürlüğü'ne geldi. Tam donanımlı yeni ambulansların yirmi beşi Anadolu yakasında, otuz altısı ise Avrupa yakasında görev yapacak. Ambulansların bir kısmı eskiyen araçlarla değiştirilecek, bir kısmı ise İstanbul'un çeşitli ilçelerinde yeni açılacak olan yüz on iki noktalarında vatandaşlara hizmet verecek. Konvoy halinde ilerleyen ambulanslar on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerken adeta görsel şölen oluşturdu. O anlar havadan da görüntülendi.